Bu ülkede kadının tesettürüne dokunamazsınız. Bir parti durmadan ismini değiştiriyor. Silahlı bir örgüt var arkasında. Bakın bunun tartışılacak bir yanı yok. Terör ve darbenin insan hakları ve demokrasi açısından tartışılacak hiçbir yanı yoktur. İnşallah önümüzde çok yakın zamandaki anayasamız, milletin anayasası, bir cuntanın değil, milletin anayasasıyla bu zaten ortaya konacak, gerçekleşecek. Millet adayını direkt seçecek. Adaylar direkt millete aday olacak. Bu adamları tartışmaya gerek yok. Bunlar insanlık düşmanıdır. Bunlar isimlerinin başına demokrat koyarak kendilerini düzeltemezler. Bu adamların arkasında durduğu açık olan parti bir yerle bir araya geliyorsa o artık Atatürk'ün partisi falan değildir. Çok net söylüyorum. O İsmet İnönü'nün partisidir. O Pakruduni partisidir. Oligark partisidir. Merhabalar değerli dostlarım. Ee, önümüzde yine bir seçim var. Ee, ve Türkiye biraz seçime kitleniyor gibi artık. Nasıl gerçekleşir? Kimler hangi adaylarla nasıl girer? İşte adaylar açıklanacak. Ama oraya doğru giderken yine acayip acayip işler oluyor. Ee, bir kere öncelikle dün canlı yayında söylemiştim. Bugün tekrar e, söylemek istiyorum. Dün zorlanmıştım söylerken. Bugün onun o kısmını söylemeyeceğim. Çok kısas yapmayacağım. Orası kalsın. Orasını herkes biliyor. Ee, ama şu uzman psikolog olarak buradan baktım. Tabii tam teşhis olmaz ama buradan baktığımda bunama emarelerini ciddi gösteren bir vatandaş var. Bir Can var. Adı da Can. Çok ilginç. Ee, e, şehit babasına söyledikleri var. E, aynen ona soruyorum ben onu. Sen kimsin diye soruyorum. E, açıklıyorum da. Sen e, şehidin, e, bir insanın evladını, en önemli e, sahibiyetini bu dünyadaki bütüne feda etmesi demek olduğunu bile algılayamayan bir kara cahilsin. E, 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 ahlakın, terbiyen oraları da geçtik. Orayı geçtik. Orayla yani geçtik çünkü temelde bunu bilmeyen bir adamı onu beklemek zor olur. E, dolayısıyla cevabım bu. Ben sana cevabı verdim. E, e, ama bir şey de ben sana soruyorum. Sen kimsin ki bir şehit babasına bu soruyu soruyorsun? Hangi hakla, e, hangi yetkiyle? E, e, çünkü seni bakıyorum, inceliyorum. Sen hakikaten e, ciddi, tam da batıl ekolün yapmaya çalıştığı gibi ergenlikte durdurmuş olduğu bir adamsın. Bak bunu psikolog olarak söylüyorum. Buna yetkim var. Çok rahat da söylüyorum. Teşhis koyuyorum yani sana. İftira, hakaret etmiyorum. Yanlış anlama. Şöyle huylarım yoktur. Arkasını açıklayamadığım şeyleri söylemem. E, çünkü ben seni izliyorum mesela. Sen yirmi birinci yüzyılda hala birilerinin kıyafetine takılmışsın. Nereden öyle bir hakkı buluyorsan. E, hatta böyle tuhaf tuhaf şeyler söylüyorsun. Medeniyetle kıyafeti birbiriyle eşleştiriyorsun falan. E, yani acayip acayip şeyler söylüyorsun yani. E, yani sana göre e, aslında bin beş yüz bin altı yüze kadar pislikten ölen, e, ondan sonra yirminci yüzyıla kadar affınıza sığınarak tuvaletin ne olduğunu bilmeyen, ondan sonra yani bunlar böyle e, hamasi sözler değil. Gerçekten de bugün dahil dünyanın en barbarı olan e, bir takım adamlar, bak üç yüz kişi, e, niye söylüyorum bunu? yirminci yüzyılın ortasına kadar neredeyse dünyada Efendim Amerika'da, Çin'de, orada burada, sağda solda her yerde e, insanlar kadın erkek buradan bileğe kadar kapalı dışarı çıkıp şapka takarken sadece üç yüz kişi balolarda öyle giyiniyordu. Bak niye söylüyorum bunu? E, çünkü senin sözde dayandığın Mustafa Kemal Atatürk ne diyor biliyor musun? Diyor ki bugün ülkemizde e, çok ciddi e, bir sorun vardır kıyafetle ilgili. Bir tanesi bizde olmayan kara çarşaf diye bir şeye girmeleri ki bunu Sultan Abdülhamit Han da aynı şeyi söylüyor. Bir tanesi de Avrupa balolarında bile görülmeyecek çıplaklıktaki bir giyim diyor. Ta ne zaman Mustafa Kemal Atatürk diyor. Sonra devam ediyor. Bu ülkede kadının tesettürüne dokunamazsınız. Nokta. Bunu söylemek ihtiyacı hissettim. Ee, bakın şehitler oluyor. Ee, e, terör devam ediyor. Bir tane Türkiye'de parti denen adına, adını sürekli değiştirip adına demokratik ki koyan, silahlı demokratik nasıl oluyorsa, e, terörü kabul edemeyen, terörist diyemeyen dese Türkiye'de her mesele hallolacak aslında. E, hiçbir böyle özgürlük savaşı bilmem ne yanı olmayan bir yapı, bir e, taşerona, terörist diyor ki taşeron olduğu çok net ortaya çıkıyor. Bakın bugün P K K'lılar nerede savaşıyorlar arkadaşlar? Amerikan bayrağıyla e, Gazze'ye karşı savaşıyorlar değil mi? E, bunu söyleyemeyen bir parti var ortada. Kimi destekliyor? Efendim Cumhuriyet Atatürk'ün partisini sözde destekliyor. Sözde destekliyor. E, onlar da onunla işte seçime doğru gidiyorlar. Bir destekçi daha vardı İYİ Parti. İYİ Parti Allah'tan böyle bir özünü mözünü hatırladı da oradan geri adım yaptı. Dolayısıyla bugün orayla kazanmış olduğu büyük şehirleri herhalde kaybedecek gibi görünüyor Cumhuriyet Halk Partisi. Çünkü maalesef bir kitle e, e, icraata oy vermiyor. Belediyeler icraat yeri olduğu halde. Bir kitle böyle bıdır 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 konuşuyor. Abi bir bakıyorsunuz il, kocaman İzmir, güzelim İzmir. Bir tarafta Kadıköy benim güzelim ilçem. Çivi çakılmıyor. Çivi çakmayan adamlar sürekli karşıya konuşuyor. Ben bir gün bir dedim ki kabul ediyorum dedim ya AK Parti kötü, efendim Recep Tayyip Erdoğan kötü, berbat. Siz bana kendinizi anlatın. Suratıma baktılar böyle. Ee, onların mesela İzmir'de belediye başkanı var. Atatürk'ü öldüren locanın üyesi. Hep söyleyeceğim bunu. Ee, Atatürk'ü öldüren locanın üyesi ama iş yerine şeyle gidiyor, metroyla. Ama çok ilginç. <laughs> Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı metroyla gidiyor. Ee, şimdi bunlar seçime gidiyorlar değerli dostlar. Ee, ve e, seçimde milletten oy bekleyecekler. Ondan sonra e, şehidi şehit edenlerin ele başına selam söylüyorlar. Ama milletten oy bekliyor. Sonra da diyorlar ki millet cahil. Çok tuhaf yani gerçekten bunların durumu. Allah akıl fikir versin. Öbür tarafta AK Parti adaylar gösterecek. Sayın Cumhurbaşkanı adaylar gösterecek aslında bence. E, çünkü AK Parti'de de ben diğer partilerden farklı bir durum görmüyorum. Hele ki referandumla elinden iktidar alınıp ortaya salındıktan sonra böyle ortada gezer hale geldiler. Böyle Çukurambar meclis, meclis Çukurambar şeklinde gidiyor. Ama Çukurambar'da bir mekan hariç, cami hariç gidiyor. Çok net söylüyorum artık her şeyi, çok açık söylüyorum. E, aday gösterecekler. Ben Sayın Cumhurbaşkanımızın şunu yapacağını tahmin ediyorum ve ona da arz ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, anketler yapıldı. E, temayül yoklamaları yapıldı. Halk e, yoklamaları yapıldı. Bakın Ee, AK Parti'nin de o diğer partilerinde bazı durumlarından dolayı, yani bugüne kadar parlamenter sistem demokratik bir sistem olmadığı için. Ee, örnek verelim, siz çok iyi biliyorsunuz tabii, halka anlatıyorum. Ben aday olmak istedim. Sizin kurullarınız beni aday yapmıyorsa ben aday olamıyorum. Beni isterse Türkiye'de elli milyon kişi istesin. Şimdi neyi söyleyeceğim? Türkiye'de benim bildiğim e, partinizin yaptığı üç anketten lider çıkan ama acaba aday konacak mıyım denen diyen e, belediye başkan adayları var. Ben eminim ki üç anketten çıkmış adamı siz aday koyacaksınız. Yani parti içi çekişmeler, bir adamın halk tarafından beğenilişi, parti temayülünde beğenilişi vesairede beğenilişinin önüne inşallah geçmeyecek. Türkiye bunu bekliyor. Ee, yani Türkiye aslında belki sizin şu anki durumunuz referandumdan kaynaklanan özel durumdan dolayı artık parti kurullarının değil de halkın tercih ettiği adamların aday olmasını bekliyor. Gerçekten direkt demokrasiden bahsediyorum yani. İnşallah önümüzde çok yakın zamandaki anayasamız, milletin anayasası, bir cuntanın değil, milletin anayasasıyla bu zaten ortaya konacak, gerçekleşecek. Millet adayını direkt seçecek. Adaylar direkt millete aday olacak. Bir takım kurullara gitmeyecekler, para yatırıp efendim o kuruldaki adamlar beni beğensin diye e, böyle garip işler yapmayacaklar. Düşünsenize e, e, üç beş tane insan oraya diziliyor, belediye veya genel seçim. Sizi beğeniyor, beğenmiyor veya işte arkada başka kulisler falan, birisi çıkıyor, aday oluyor. Ben Sayın Cumhurbaşkanımın bunu da yeneceğini Türkiye'de düşünüyorum. Zaten bu süreçlere liderlik eden kişi olarak da kendisinden bekleneni arz ediyorum kendisine. Ee, ben yerel seçimlerle ilgili durumu böyle görüyorum. Ee, yerel seçimlere kadar tabii Türkiye'de İsrail, Amerika artık geri çekildi iyice. Bununla ilgili ben kendi canlı programlarımı yaptım, tekrar girmeyeceğim. Ee, ama bu süreçler ve e, Türkiye'deki temizlik süreciyle ilgili neler olacağını hep birlikte göreceğiz. E, çünkü bakın bir sürü uç açıldı. Yani Anayasa Mahkemesi'nden tutun futbol camiasına, efendim şov dünyasından tutun e, partilere kadar, kurumlara kadar. Dedik ya, bir parti durmadan ismini değiştiriyor. Silahlı bir örgüt var arkasında. Bakın bunun tartışılacak bir yanı yok. Terör ve darbenin insan hakları ve demokrasi açısından tartışılacak hiçbir yanı yoktur. Ee, birisi ben demokratım ama teröre de arada ihtiyaç oluyor ya dedi ya, e, her gün de ismini söylüyorum, Mirgün Cabas. Patlayan kadına ya dedi böyle oluyor işte yani mecbur kalıyor insanlar gibi bir laf söyledi. Utanmaz. E, darbeye birileri alkış tutuyor ya veya sebep arıyor ya, onlar bilmiyorlar. Ya gafleten ya hıyaneten insanlık düşmanı onlar. E, değerli dostlar. Dolayısıyla birisi diyorsa ki teröre arkamı dayadım, arkamda terör örgütü var, ona silah taşıyorsa, halkın seçtiği belediyelerin kaynaklarını ona aktarıyorsa birileri, bu adamları tartışmaya gerek yok. Bunlar insanlık düşmanıdır. Bunlar isimlerinin başına demokrat koyarak kendilerini düzeltemezler. Son bir nokta. Birileri selam yolluyor da diğerine niye yollamıyorsunuz? Bak bir tane daha vardı, eş başkanı vardı. Yani samimiyetsizliğin göstergesidir bu. İkon olana yolluyorsunuz değil mi? Öbürü de vardı kadın. Arkasını dayıyordu şeye. Şimdi şeye dört duvara dayıyor. Ondan sonra o kadıncağıza niye göndermiyorsunuz e, selam siz? Sadece Selahattin Demirtaş'a gönderiyorsunuz. Niye? Çünkü aynı grup, bak Türkiye'de oyunlar oynayan bir medya grubu e, rahmetli, e, milli, vatansever Ahmet Kaya'yı e, elinden sazını aldı, terörist yaptı.
Aynı grup bir teröristin, terörist başının, e, bakın hiç ismini duyuyor musunuz? Onun bir kardeşi abisi vardı. İsmi duyulmuyor değil mi? Ee, inşallah duyduğumuz gibi olmuştur. Çünkü o kardeşi abisi genel başkandı ve bunlar diktatör değiller ya. Abisinin askerlik sorunu var diye dağa çıktı, bu dağdan indi, yerine geçti. Seçim meçim yok ha. E, demokratlar bunlar. E, ondan sonra bakın bu adamlara teslim olmayalım. E, Kürtlerle, Kürt kardeşlerimizle hiçbir alakası olmayan. Bugün e, ilk P K K varlığında ben biliyorum bir zamanlar e, Filistin puşisine takarlardı. Şimdi Filistinlileri öldürüyorlar orada gidip Amerikan bayrağıyla. Bu adamların arkasında durduğu açık olan parti bir yerle bir araya geliyorsa o artık Atatürk'ün partisi falan değildir. Çok net söylüyorum. O İsmet İnönü'nün partisidir. O Pakruduni partisidir. Oligark partisidir. Herkes oyunu vesaire yereli buna göre düşünsün. Hizmeti de işine katarak tabii düşünsün. Ee, diyelim. Ee, yerelde söyleyeceklerim bunlar. Çok da uzadı, kısa video olsun istiyorduk. Ee, görüşmek üzere.